Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün renkli arabalar serimize devam edeceğiz. Ayrıntılı test yapıyoruz biliyorsunuz. Ve bugün renkli Passatlar bizlerle. Rengarenk. Bakın görüyorsunuz. Her renkten bugün Volkswagen Passat'larımızı ayrıntılı teste sokacağız. Şöyle bir tane grisi var. Batman kullanacak bunu. Ne yaparız bilmiyorum. Beyazı, kırmızısı, sarısı, yeşili ve mavisi bugün bizlerle. Hızına bakarız. Suya gireriz. Sağlamlık testi yaparız. Dağa tırmanmaya çalışırız. Bayağı bir şeyler deneyeceğiz. İlk olarak Batman'e bakacağız. Gri renkteki muhteşem bir Volkswagen Passat'ta neler yapsak acaba? Düşünelim. Trafik testi yapabiliriz. Evet, trafik testi yapalım. Bakalım Volkswagen Passat trafikte nasıl bir performans gösterecek? Yani arabaların arasından falan geçerken çok fazla çarpacak mı? Yoksa düzgün bir şekilde gidecek mi? Ona bakacağız. Trafik aktif et bakalım Batman. Aynen, tamam, arabalar gözükmeye başladı. Sağ taraftan başlıyoruz. Şimdi çok dikkat etmemiz lazım. Siz de favori Passat renginizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. O bana sakin sakin. Bir spin atacak sandım, korkmaya başladım. Sakin, motor var. Çok güzel. Sakin, yavaş yavaş yavaş. Trafik var, trafik var. Abi çok karışık burası. Şu kenardan bir geçsin. Çarpma, çöp kutusuna da çarptı. Çok güzel. Yalnız aşırı derecede araba var. Buradan sola dönme. Sola dönme. Sola dönme. <laughs> Burası kapalı yol. Devam ediyor arkadaşlar Volkswagen Passat. Gri rengiyle, koyu gri bir rengi var görüyorsunuz. Şu an için trafik testi yapıyor. Bakın yalnız çok iyi gidiyor ya. Hız testini bayağı merak ediyorum bunu. Dikkat et, arabalar var. Dikkat dikkat. Çok iyi. Şu ana kadar çok iyi gittiğini söyleyebilirim trafik testinde. Hiçbir performans sorunu yok. Bayağı sağlam gidiyor. Hiçbir yere çarpmadan gidiyor gördüğünüz gibi. Trafikteki performansı bayağı iyi. Bak burası biraz kalabalıklaşıyor. Dikkat etmesi lazım. Oo, yalnız cidden çok hızlı gidiyor. Sakin ol. Sanırım ay, çarptık. <laughs> Ama arabaya çarpmadık en azından. Derken şimdi çarptık. Evet. Bence daha fazla çarpmayalım. Zaten güzel gidiyor, kötü gitmesin çünkü. Bir kere arabaya çarptı. Onun dışında trafik testi bayağı bir hoşuma gitti. Gri Passat benden iyi bir puan aldı. Şimdi kaptan izleyeceğiz. Kaptanla neler yapsak? Ama yapacak o kadar çok şey var ki test olarak. Yani bir sürü testlerimiz var biliyorsunuz. Mavi Passat'ı ayrıntılı test edeceğiz. Kaptan ne yapmak istiyorsun bugün? Örümcek abi bana fark etmez. Sen ne istiyorsun onu yapabiliriz. Ne yapsak ya? <laughs> Vallahi bulamadım ne yapmamız gerektiğini. Hız yapabiliriz, suya girebiliriz, sağlamlık yapabiliriz. En iyisi bence sağlamlık değil de ne yapalım biliyor musun? Hız yapalım. Hadi bakalım gazla. Hız testi yapıyoruz arkadaşlar Volkswagen Passat'a. Şu an çok hızlı gidiyor. Bakın gidişi görüyor musunuz? Binaların geçişine bakın. Hızlı hızlı geçiyor ışıklar falan. İnanılmaz bir araba. Şu an için mükemmel gidiyor diyebilirim. Zaten biraz önce trafik testinde hızlı gittiğini anlamıştık. Ve gerçekten çok iyi gidiyor. Bakın Tam gaz gidiyor. Volkswagen Passat, mavi renkteki mükemmel bir Passat izliyorsunuz şu an. Gerçekten çok iyi, muhteşem bir uçuş geldi. Gerçekten çok iyi, çok başarılı ve hala yardıra yardıra gidiyor. Ama bence biraz yavaşlaması lazım. Karşıda dağ var, dağa çarparız. Sakin ol. Tamamdır, güzel bir kaydırış. Gerçekten çok beğendim. Yani Passat'ın hızlı olduğunu biliyordum fakat daha hızlı, bu kadar hızlı olduğunu bilmiyordum. Gerçekten beğendim. Güzel bir performans geldi. En sonda da Passat ailesine puan vereceğim arkadaşlar. Yani 10 üzerinden bir puan vereceğim. Siz de puanınızı yazarsınız. Şimdi Baldi izleyeceğiz. Ya beni izleyin ya beni izleyin. Tamam, Baldi seni izliyoruz zaten. Yeşil Passat karşınızda. Bakalım neler olacak. Ne yapalım ya Baldi ile ne yapsak? Hasar testi yapabiliriz aslında. Yapalım mı? Hadi o zaman Baldi ile bir sağlamlık testi yapıyoruz şu an için. Dağdan aşağı inerek arabamızın kapıları, camları, lastikleri falan kırılacak mı? Bakacağız. Ne kadar sağlam kalacak Passat? Çok merak ediyorum. Belki de en merak ettiklerimden bir tanesi diyebilirim sizlere. Şu an için Passat aşağı doğru gidiyor. Biraz yalnız sakin olması lazım. Uy, fena uçtu. <laughs> Şuna bakın. Fena gidiyor. Aman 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 aman, sakin sakin. Abi o kadar aslında düşmeye rağmen arabada şu an hiçbir şey yok. Yani sadece biraz önce biraz bir düşüş yaptı. Sakin ol, kapı kırılacak. Kapı kırılacak. Kapı kırılacak. Kapı gitti mi? Sanki kapı gitti. Evet, kapılar. Bagaj gitti. Bir kapı gitti. Öbür kapı da gitti. Evet. Şöyle söyleyeyim ama arabanın kapısı falan kopuyor gördüğünüz gibi. Ama arabanın duruşu çok fazla kötü hale gelmedi. Farkında mısınız bilmiyorum. Ya şuna bakın. Sadece 1, 2, 2 kapı ve bir bagaj koptu. Ama onun dışında arabanın hiç ezikliği falan bayağı bir dümdüz duruyor araba yani. <laughs> Vallahi çok güzel. Ben beğendim. Yani şu ana kadar bir kapı daha gitti bu arada. Vallahi bir kapı daha gitti. Biraz sıkıntı. <laughs> Biraz sıkıntı. Ama dediğim gibi genel anlamda yani şöyle baktığımızda sadece kapılar kırıldı, tampon kırıldı, bagaj kırıldı ama arabanın genel duruşu çok sağlam. Tamir ettirebiliriz. Ben bayağı beğendim. Şimdi Recep abiyle devam edeceğiz. Volkswagen Passat. Kırmızı renkte gördüğünüz gibi Recep abinin sevdiği renklerden. Genelde turuncuyu seviyorsun sanırım Recep abi. Lan öyle tabii lan, turuncu çok güzel ha vallahi bak. Gerçekten çok güzel. Kırmızı da güzel ama. Aynen. Ama Recep abi genelde turuncu arabalara biniyor biliyorsunuz ama kırmızıyı da örümcekten fırsat kalırsa biner. Recep abiyle ne yapsak? Nereye gidiyoruz? Aa, kumsala gelmişiz. <laughs> Ben de diyorum niye ekran kararıyor? Recep abi gene bir işler çeviriyor. Kumsaldayız arkadaşlar. Kumsalda bir test yapacağız biliyorsunuz. Kumda test yapıyoruz. Arabamız çok kayıyor mu? Bakın şu an görüyorsunuz. Çok iyi. Biraz fazla kaydı ama. Biraz fazla kaydı. Hala çok kayıyor bence. Kumsalda test yapıyoruz sahilde. Arabamızın kum üzerindeki performansına bakıyoruz. Çok fazla yoldan çıkıyor mu? Mesela kumda araba sürerseniz kaza yapar mısınız Passat'la? Mesela onu görmüş olacağız.
Sakin, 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 sakin. Birazcık sıkıntılı gibi ya. Ben sahilde yani şu an kumun üzerindeki bakın çok kaydı, gördünüz mü? Anında spin attı kendi etrafında. Bak hala atıyor. Çok fazla kaydırıyor. Bak bu huyunu sevmedim işte. Yani bence biraz fazla kaydırdığını söyleyebilirim. Zaten burada araba sürülmez. <laughs> Ama sürerseniz sanki biraz kötü olabilir gibi. Bakın görüyor musunuz? Şu an için aslında biraz toparlamaya başladı. Biraz önce daha kötüydü. Ve aynen biraz toparlamaya başladı. Güzel güzel güzel, gayet iyi. Yani çok yüksek puan vermem bu test için ama bence yeterli bir seviyeye geldiğini söyleyebilirim. Şimdi devreden izleyelim isterseniz. Sarı Passat karşınızda. Bugün gerçekten Passat ailesi düşündüğümden çok daha iyi iş çıkarıyor. Yani hız testi çok iyiydi. Sağlamlık mükemmeldi. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi Demir Adam'da neler yapsak? Acaba sarı Passat'ımızda ne yapsak? Daha tırmanabiliriz. Suya girebiliriz. Suya girelim. Tamam. Demir Adam öyle istedi. Suda performans testi yapıyoruz arkadaşlar Volkswagen Passat'a. Şu an için herhangi bir motor durma gözükmüyor. Buradan geçiş çok iyisin. Mükemmel bir geçiş. Devam ediyor. Tekrar geçiş güzel. Güzel, sakin. Sakin. Aman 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 sakin. Güzel. Gayet iyi gidiyor. <laughs> Vallahi gayet güzel gidiyor. Şu anda da gördüğünüz gibi bayağı bir başarılı olduğunu söylemeliyim. Sakın kalma. Tamam, çıktı. <laughs> Çıktı, sıkıntı yok. Şu an için devam ediyor. Gerçekten Passat'ın bu kadar suyun içine gidebildiğine şaşırıyorum. Yani bu kadar gidebilir mi ki ya? Bakın buradan geçemez bence. Gene geçti. Vallahi gene geçti. Abi, arabaya bakın siz. Adam resmen coşturuyor. Demir adam mükemmel gidiyor şu an. Sarı Passat'ımız ile burada kalır artık. Yok artık. Abi biz niye getirmedik daha önce Passat'ı? Biz daha önce niye getirmedik? Yalnız artık kalma zamanı. Sanırım buradan çıkamaz. Bakıyoruz. Geçebilecek mi karşıya? Ve kaldı. Evet ama şunu söyleyeyim size. Mükemmeldi. En beğendiğim bugünkü Passat testi suda performans testiydi. Gerçekten çok başarılıydı. Mükemmel bir performans. Jipler gibi performans gösterdi. Artık son arabamıza bakalım. Daha sonra da puanımı vereceğim. Siz de Volkswagen ailesine vereceğiniz puanı yorum bölümüne yazarsınız. Şu an beyaz Passat'ımıza ne yapacağız? Ne kaldı? Düşünelim. Sanırım dağa tırmanma kaldı. Aynen, dağa tırmanma. Çok güzel. Aferin Örümce. Direkt hatırlattı. Dağa tırmanacağız. Bakalım arabamızın dağa tırmanışı nasıl? Çıkabiliyor mu? Oo, sakin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Devam ediyor. Gerçekten güzel araba. Beyaz Passat. Umarım iyi iş çıkarır. Şimdi dikkat etmesi lazım tabii. Dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Buradan geçişler oldukça iyi. Biraz daha artık dik yerlere doğru çıkma zamanı görüyorsunuz.
Ama hiç zorlanmıyor derken bir kaydırma geldi. Bakın sahilde olmuştu, hatırlıyor musunuz? Gene kaydı. Burada toprak sayılır, kum sayılır. Gene kaydırdı. Bu konuda biraz sıkıntısı var. Gördüğünüz üzere ama çok güçlü bir araba. Gerçekten çok güçlü. Rahat bir şekilde dağa tırmandığını görebiliyorsunuz. Bakın hiç zorlanmıyor. Gerçekten başarılı. Ben baya baya beğendim bugün Passat ailesinin performansını. Ayrıntılı test baya iyi oldu bence. Örümcek dostum artık yavaştan şöyle aşağı insek mi? Aynen sol taraftan devam devam devam. Dikkat et. Dikkat et. Ay, birazcık ay kabut gitti. <laughs> Kabut gitti. Neyse olsun, sıkıntı yok. Zaten hasar testini, sağlamlık testini yapmıştık. Ama ben gerçekten Passat ailesinin performansını çok beğendim. Puanımı söyleyeyim mi? 10 üzerinden 9 puan. Kumsalda biraz daha az kaydırsaydı daha yüksek puan verebilirdim. Ama bence 10 üzerinden 9 puan gayet yeterli. Sizin puanınız kaç? Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.